Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. 6. sınıf ses ve özelliklerine bakacağız. Konumuz ses ve özellikleri 6. sınıfta. Peki biz bunu ne yapmıştık? Ses derken ses neydi? Ses bizim günlük hayatta kullandığımız, günlük hayatta duyduğumuz çeşitli şeylerdi değil mi? Peki bakalım ses ve özellikleri neymiş? Bakalım birincisi, ses hangi ortamlarda yayılır? Diyor ki sesin yayılması için neye ihtiyacım var? Ben bunu söylemiştim derslerde. Neye ihtiyacımız var? Benim sesin yayılması için maddeye ihtiyacım var. Tamam mı? Madde ortamı gereklidir. Madde ortamı gereklidir diyorum. Çünkü ses madde taneciklerinin neyi sonucunda oluşur? Titreşimi sonucunda oluşur. Peki baktım burada 3 tane cismim var değil mi? Katı, sıvı ve bu ne? Bu da gaz. Baktım. Katı. Katılar ne? Bak burada ne? Hepsi yan yana değil mi? Sen buradan ne yapıyorsun? Bir çekiçle katıya vurduğun zaman ya da katıya böyle elinle vurduğun zaman, dokunduğun zaman ne olacak? Burada katıların tanecikleri birbirine yakın olduğu için burada buradan buna iletecek, bu buradan buna iletecek, bu buradan buna iletecek, bu buradan buna iletecek. Hepsi böyle böyle ne olacak? Buradan ne olacak? Ses duyulacak mı? Ses duyulacak değil mi? Neden böyle olacak peki? Çünkü ses burada katıların tanecikleri birbirine yakın olduğu için, mesafe, aradaki mesafe daha az olduğu için daha iyi iletilecek. Peki geldim sıvıya. Sıvı. Ne olacak sıvıda? Sıvıya vurdum. Bakıyorum. Katılardan taneciklere daha uzak mı? Biraz daha uzak değil mi? Geldim. Ben vurdum sıvı bir cisme. Baktım. Ne olacak? Buradan buna. Buradan buna. Buradan da ne olacak? Ses duyulacak mı? Ses duyulacak. Peki neden böyle olacak? Bak aradaki mesafe nasıl? Aradaki mesafe daha uzak değil mi katıdan? O zaman sıvılar katılara göre sesi daha az iletir. Daha az iletir. Yani o zaman katılar sesi sıvılara göre daha fazla iletirler. Daha iyi iletirler. Şimdi baktım gazlara. Vurdum buradan gaza. Bu buradan gelecek. Titreşti mi bu? Titreşti. Ne olacak? Buna mı atlatacak sesi? Atlattı. Ondan sonra ne olacak? Buradan ses duyulacak değil mi? Ses buradan duyulacak. O zaman ben şunu söyleyebilir miyim? Sesi katılar sıvılardan, sıvılar da gazlardan daha iyi iletir değil mi? Ben bunu söyleyebilirim. Peki benim sesim boşlukta yayılır mı? Benim sesim boşlukta yayılmaz. Çünkü ben ne dedim burada? Benim sesimin yayılması için madde ortamına gerek vardır. Ses boşlukta ne yapmaz? Yayılmaz.
Tamam, unutmuyorum. Peki ses nasıl yayılırmış? Ses dalgalar halinde yayılırmış. Bu çok önemli. Ses dalgalar halinde yayılır. Ses doğrusal yayılmaz. Peki geldim, burada bir sorun var. Diyor ki sesin ses kaynağından çıkan ses dalgalarının çevreye yayılması hangi seçenekte doğru olarak gösterilmiştir? Bakıyorum şimdi A seçeneğime. A seçeneğimde ses dalgalarım düz bir şekilde gidiyor mu? Düz bir şekilde gidiyor. Ben neyi biliyorum? Ses dalgalar halinde yayılır. Dalgalar halinde yayılır. Ben bunu biliyorum değil mi? Sesin yayılması olarak. Bakıyorum hangisinde dalgalar halinde var? A şıkkında dalgalar halinde var mı? Hayır, yok. Peki B şıkkında dalgalar halinde var mı? Bakıyorum B şıkkında dalgalar halinde var ses. Ne oluyor? Ben bunu ne diye düşünebilirim? Atıyorum denize gittin. Denize gittin. Bir tane taş attın denize. Ne olacak denize taş attığın zaman? O attığın taş ne olacak? Böyle dalga dalga dalgalar oluşturacak mı? Dalgalar oluşturacak. O zaman ben sesin yayılmasını buradan aklımda tutabilir miyim? Evet, buradan aklımda tutabilirim. Peki C şıkkımda ne olacak? Ses dalgalar halinde mi? Hayır, ses dalgalar halinde değil, böyle değişik bir şekilde yayılıyor. O zaman C şıkkımda değil benim. D şıkkına bakıyorum. Burada farklı farklı gösterilmiş. O zaman benim cevabım ne diyeceğim? B şıkkı diyeceğim, değil mi? Ben sesin dalgalar halinde yayılmasını ne olarak aklımda tutuyormuşum? Denize attığım taştan aklımda tutuyormuşum. Peki geldim soru. Diyor ki şekildeki sistem içinde çalan saatin sesini ilk hangi noktadaki gözlemci duyar? Benim burada önemli olan neydi? Ben neyi biliyorum? Katılar sesi sıvılardan, sıvılar da gazlardan daha iyi iletir. Benim bildiğim şey buydu değil mi? Ben bunu biliyorum. Peki bakıyorum. Çalar saat burada. Beton, su, strafor, pamuk. Bakıyorum. En iyi hangisi iletecek? Bakıyorum. En iyi madde tanecikleri birbirine yakın olan iyi iletecek sesi değil mi? İyi iletecek sesi. O zaman bakıyorum ben burada hangisinin madde tanecikleri birbirine daha yakın? Betonun mu daha yakın? O zaman beton sesi iyi iletir. Neyden daha iyi iletir? Diğer maddelerden. O zaman benim cevabım ne olacak? A şıkkı olacak. Peki geldim buraya. Farklı cisimlerde üretilen seslerin farklılığı. Cisimlerin üretildiği maddeler o maddelerden çıkan sesi etkilermiş. Benim şimdi burada bir camım var. Bir de metal kavanozum var. Ben cam kavanoza, tamam mı, metal bir kaşıkla vurduğum zaman nasıl bir ses çıkacak? Böyle tiz bir ses çıkacak. Ama metale vurduğum zaman ne çıkacak? Daha farklı bir ses çıkacak. Mesela bunu nasıl bir örnekle örneklendirebiliriz? Elimde iki tane kalem var. Ben kalemleri birbirine vurduğum zaman ne oluyor?
Farklı ses mi çıkıyor? Farklı ses çıkıyor. Peki kalemi ben masaya vurduğum zaman nasıl ses çıkıyor? Farklı bir ses çıkıyor değil mi? Peki ben kalemi ne yapıyorum? Saatime vuruyorum. Hep farklı sesler çıkıyor değil mi? O zaman ne? Maddelerin üretildiği maddeler, cismin üretildiği maddeler o maddelerden çıkan sesi ne yapıyormuş? Etkiliyormuş. Peki cam tabak ve metal tabağa aynı kaşıkla eşit şiddette vuruluyor ve sonuçta çıkan sesler ne oluyormuş? Farklı oluyormuş. Peki farklı müzik aletlerinden aynı notadan hepsinden la çıktı, hepsinden do çıktı. Neyden? Bir sazdan do çıkması farklıdır. Sazdan çıkması farklıdır. Bir de gitardan çıkması apayrıdır değil mi? O zaman farklı müzik aletlerinin aynı notadan çıkan sesleri de ne olacak yine? Farklı olacak değil mi? Sesin cisimlerde üretilen seslerin farklı çıkması sebebi cisimlerin üretildiği maddelerden kaynaklıdır. Peki aynı sesin farklı ortamlarda duyulması. Aynı sesi duyacağım ama ne yapacağım? Farklı ortamlarda duyacağım. Ses kaynaklarının bulunduğu ortamın değişmesiyle sesi etkiliyormuş. Peki iki tane tencere kapağım var benim. İki tane tencere kapağım var. Birincisini hava ortamında, diğerini su ortamında birbirine vurduğumuzda çıkan seslere ne olur? Şimdi benim havam var değil mi burada? Tencere kapağını havada vuruyorum ya da benim neyim var? Kalemim var. Kalemleri havada birbirine vuruyorum. Ben kalemleri havada birbirine vurdum. Çıkan sesler nasıl? Böyle. Ama ben kalemleri suyun içinde vursam o zaman daha farklı bir ses çıkacak. O zaman cisimlerin bulundukları ortamlar neymiş? Sesin duyulmasına etki ediyor muymuş? Etki ediyormuş. Nasıl etki ediyormuş? Farklı duyularak etki ediyormuş. Farklı duyularak etki ediyormuş. O zaman benim tencere kapağımı havada vurduğum zaman farklı bir ses çıkacak. Suda vurduğum zaman farklı bir ses çıkacak değil mi? O zaman cisimlerin ortamları da sesin yayılmasına etki ediyormuş. Peki benim burada bir sorum var. Baktım soruma. Şimdi diyor ki Ahmet diyor eline aldığı metal bir kaşık ile sırasıyla aynı şiddette ilk önce tahtaya vurmuş. Tamam mı? İlk önce neye vurmuş? Tahtaya vurmuş. Daha sonra neye vurmuş? Duvara vurmuş. Daha sonra sandalyenin metal bacağına vurmuş. Daha sonra cam tabağa vurmuş. Tamam mı? Diyor ki her bir cisme vurmasında farklı bir ses duymuş. Buna göre bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi diyor ki Ahmet eline aldığı bir metal kaşık ile aynı şiddette vurmuş mu? Aynı şiddette vurmuş. O zaman bu metal kaşıkta bir kalem olabilir mi? Olabilir değil mi? Ben ilk önce tahtaya vuruyorum.
Daha sonra saatime vuruyorum. Farklı mı sesler? Farklı. Bana diyor ki bunun nedeni ne olabilir? Bakalım bunun nedeni ne olabilirmiş? Sesin süratinin değişmesi olabilir mi? Sesin süratinin değişmesi olamaz değil mi? Sesin maddesel ortamda yayılması olabilir mi? Hayır. Hepsi havada. Havada vuruyorum ben hepsine. Peki farklı cisimlerde sesin farklı duyulması olabilir mi? Gayet mantıklı. Katı maddelerin sesi sıvılardan daha iyi iletmesi. Hayır, hepsi katı ama bunun cevabı ne diyorum ben? C şıkkı diyorum değil mi? Evet, geldim buraya. Sesin yayılma süratinin bağlı olduğu faktörlere bakıyorum. Benim sesimin yayılma süratinin bağlı olduğu 3 tane faktörüm var. Birincisi maddenin fiziksel hali değil mi? İkincisi ortamın yoğunluğu. Üçüncüsü ortamın sıcaklığı. Şimdi bakıyorum ben burada. Diyor ki madde, hava, su, demir. Maddenin fiziksel haline bakıyorum. Sıcaklıklarım eşit mi? Evet, sıcaklıklarım eşit. Değil mi? Sıcaklıklarım benim eşit. Hepsi 20 santigrat derece. Peki sesin sürati havada nasılmış? 344 metre bölü saniyeymiş. Suda nasılmış? Sıcaklığım aynı. 1440 metre bölü saniyeymiş. Demirde nasılmış? 5130 metre bölü saniyeymiş. O zaman neymiş bak? Bu gaz, bu sıvı, bu da katı. Hangisinde en fazla? Katıda en fazla. Geldim ikincisine. Madde diyor. Yine hava, su, alüminyum. Alüminyum nedir? Biraz daha katı mıdır? Biraz daha katıdır. O zaman baktım. Yoğunluğum ne? Farklı mı yoğunluklarım? Yoğunluklarım farklı. Bakıyorum. Yoğunluğum 0,001'miş. Sesin sürati nasıl? 331 metre bölü saniye. Suda nasıl? Yoğunluğum 1. Sesimin sürati 1540 metre bölü saniye. Alüminyumun yoğunluğu 2,7. Onun da sesin sürati 6400 metre bölü saniye. O zaman ben şunu diyebilir miyim? Alüminyum büyüktür sudan, suda havadan daha iyi iletir sesi diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Peki ortamın sıcaklığına bakıyorum. Ortamın sıcaklığı maddem aynı mı? Maddem aynı. İkisi de hava mı? Hava. Birincisi 0 santigrat derece, birinci havam, birinci ortamımdaki. İkincisinde 20 santigrat derece değil mi? Peki bakıyorum ben. 0 santigrat derecede sesimin sürati nasılmış? 332 metre bölü saniyeymiş değil mi? O zaman sıcaklığım düştükçe sesimin sürati ne olmuş? Azalmış mı? Azalmış.
İkincisinde nasıl? 20 santigrat derecede 344 metre bölü saniye. O zaman ben şunu diyebilir miyim? Sesin sürati sıcakta daha büyüktür diyebilir miyim? Yani sıcak havada ya da sıcak cisimlerde, sıcak ortamlarda sesimin sürati daha büyüktür. Peki maddenin fiziksel hali için ne diyebilirim? Maddenin fiziksel halinde de sesin sürati en fazla katılarda, daha sonra sıvılarda, daha sonra da gazlarda daha büyüktür diyebilirim, değil mi? Nasılmış sıralama? Katılarda daha fazla, sıvılarda ondan, katılarda en fazla, sıvılarda biraz daha düşük, gazlarda sıvılara göre biraz daha düşük diyebilirim. Peki ışığın sürati neymiş? Işığın sürati bu bilmem gereken bir bilgi. Işığın sürati 3 milyon metre bölü saniye iken sesin sürati 344 metre bölü saniyeymiş. O zaman ışığın sürati neymiş? Işığın sürati sesten, süratinden neymiş? Büyükmüş, değil mi? O zaman ışığın sürati sesin süratinden daha büyükmüş. Geldim buraya soru. Diyor ki aşağıdaki verilen grafiklerden hangisinde sesin yayılma hızı doğru olarak verilmiştir? Ben şunu bilmiyor muyum ya arkadaş? Katı büyüktür, sıvı büyüktür, gaz, değil mi? Sesin yayılması için ben bunu biliyorum ve bunu aklımdan ben çıkartmıyorum. Bakıyorum şimdi şıklarıma. Bakıyorum. Nereden başlayayım? Hop çektim, hop C şıkkından başladım. Bakıyorum. Diyorum ki ne diyor? Maddenin haliymiş burası. Burası da yayılma hızıymış. Grafiği yorumladım, değil mi? O zaman baktım. Diyor ki en fazla nerede bu? Sıvılarda yayılıyormuş. Daha sonra katılarda, daha sonra gazlarda mı? Arkadaş böyle bir şey yok. Böyle bir dünya da yok, böyle bir şey de yok, tamam mı? Baktım D şıkkına. Katılarda en düşük diyor. Sıvılarda en fazla diyor. Gazlarda sıvılara göre daha az diyor. Böyle bir şey de yok. Ben neyi biliyorum çünkü katı, sıvı, gaz. Çünkü katılarda en fazla. Neden? Tanecikleri birbirine en yakın olduğu için daha fazla. En yakınsa tanecikler birbirine ses daha iyi iletilir. Baktım B şıkkına. Diyor ki en fazla gazlarda. Arkadaş böyle bir şey yok ya. Ne diyor? Katılarda en fazla. Tamamım. Sıvılarda katılara göre daha az. Gazlarda ise sıvılara göre daha az. O zaman benim cevabım A şıkkı olur. Peki sesin yansıması ne? Sesin yansıması. Bakıyorum sesin yansımasına. Diyorum ki ses dalgalarının bir maddeye çarpıp geri dönmesiyle oluşan şeye ben ne diyorum? Ses yansıması diyorum. Bak burada bir ses kaynağım var. Bir hoparlörüm var burada. Ses buradan çıktı. Ne oldu? Burada bir engel var. Geçemedi engeli. Ne oldu? Buna çarptı. Geri döndü. Ben buna sesin yansıması diyorum.
Peki burada benim bir notum var, tamam mı? Burada notum önemli. Ses sert ve pürüzsüz yüzeylerde yansır. Pürüzsüz, sert ve pürüzsüz yüzeylerde yansır. Peki benim bu sesin yansımasını örnek olarak verebileceğim aletler, teknolojik aletler ne olabilir? Ultrason cihazları olabilir ya da MR cihazları olabilir. Neydi bunlar? Bunlar ses dalgaları gönderiyorlardı. Tamam mı? İnsandan yansıyordu. Ona göre insanın tomografisini çekebiliyorlardı. Peki gemilerin sonar cihazları olabilir mi? Gemilerin sonar cihazları da olabilir. Sesin yansımasına örnek olarak. Peki akustik uygulamaları olarak ne olabilir? Akustik uygulamaları olarak camiler örnek verilebilir. Peki akustik uygulamaları derken akustik uygulamaları dediğimiz şey nedir? Sesin daha iyi iletilmesini, yani düşünün camilerde ezan okunduğu zaman ne oluyor? Birçok yerden ses duyuluyor. Neden kaynaklanıyor bu? Hoparlörün olmasından kaynaklanıyor. Peki camiler buna akustik uygulamasına örnektir. Peki tiyatrolar buna örnek midir? Tiyatrolar da örnektir. Tiyatrolar neden örnektir? Çünkü oradaki sahne öyle bir akustiği vardır ki orada konuşulan ses en arkadaki seyirciye kadar iletilir. Akustik uygulamaları da bu şekilde. Peki son olarak geldim sesin soğurulması ve ses yalıtımına. Ses dalgalarının etkisinin azalması ve ses şiddetinin neyinden kaynaklanır? Düşmesinden kaynaklanır. Yani soğurulmasından kaynaklanır. Tamam mı? Neymiş? Ses dalgalarının etkisinin azalması, yani sesin soğurulmasından kaynaklanır. Burada yine benim bir ses kaynağım var. Ses kaynağım mı bu? Ses kaynağım. Geldi. Ne oldu? Buradan ses gitti ama geri dönemedi. Yansıma yapamadı yani. Ne yapamadı? Yansıma yapamadı. Ne oldu? Bu ses burada hapsoldu mu? Hapsoldu. O zaman gözenekli ve yumuşak malzemeler, sünger, kumaş, halı, strafor köpük gibi malzemeler ne yaparlar? Sesi soğururlar. Değil mi? Soğururlar. Anlaştık mı? Peki ses yalıtım uygulamaları diye bir şey var. Ses yalıtım uygulamaları. İzlediğiniz videolarda ya da izlediğiniz oyun videoları falan var ya, onlar işte. Onlar da ne yaparlar yayıncılar? Derler ki ben derler apartmanda yaşadığım için yayın yaptığım odanın dışarısını strafor köpükle ya da ses yalıtım malzemesiyle kaplayayım ki dışarıdaki komşularım rahatsız olmasın. O zaman binaların duvarlarının delikli tuğlayla örülmesi ses yalıtımına örnek midir? Kesinlikle örnektir. Pencerelere çift cam takılması ses yalıtımına örnek midir? Kesinlikle örnektir. Yol kenarlarına ağaçların dikilmesi, ağaç dikilmesi ses yalıtımına örnek mi? Kesinlikle örnektir. Peki ses kayıt stüdyolarının sünger ile kaplanması ses yalıtımına nedir? Yine örnektir diyoruz ve ses Konumuzu bitirmiş oluyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki ders görüşmek üzere diyorum.